Merhabalar sevgili Terazi Burcu ve yükselen burcu terazi olan herkese. Hoş geldiniz. Ağustos yorumlarımla karşınızdayım. üç ayrı dekanda bütün terazi burçlarını ve yükseleni terazi olanları, güneşi terazi olanları ayrı ayrı değerlendireceğiz. üç ayrı dekan ne demekti? Burcunun ilk on gününde, ikinci on gününde ya da üçüncü on gününde doğanları aktarıyorum sizlere ayrı ayrı ve de yükselenin ilk on derecesi, ikinci on derecesi, üçüncü on derecesini ayrı ayrı aktarıyorum. Ağustos ayı Merkür Retrosu damga vuracağı için ve sizin için önemli. Başak Burcu'nda retro olacak ve on ikinci ev dediğimiz çok müdahale edemediğimiz bazı gündemleri işaret eden, on ikinci evinizden on birinci evinize doğru yani Aslan Burcu'na kadar retrosuna devam edecek bir Merkür'den bahsedeceğiz. Bununla ilgili detaylar vereceğim. dört Ağustos'ta bir yeni ayımız var. Bu da Aslan Burcu'nda. Yine müdahale edemediğimiz bazı psikolojik sıkıntılar verebilecek konuları bize işaret ediyor. Ve on dokuz Kasım'da da bazı konuların artık sakinleşmesini ve dinginleşmesini bekliyoruz. Kova Burcu'nun son derecelerinde bir dolunayımız var. Sizin için de yine önemli bir alan, çocuklar alanı, beşinci ev dediğimiz alan. Bu aya damgasını vuran bir diğer konu da Jüpiter-Satürn karelerinin üç defa yaşanacak Haziran iki bin yirmi beşe kadar bu ay ilkini yaşayacağız. Bu Jüpiter-Satürn karelerine özel ayrıca bir video hazırladım sizler için. Önümüzdeki hafta bunu da izleyeceksiniz. üç defa Jüpiter-Satürn karesi deneyimleyeceğiz. Yaklaşık on yılda bir deneyimleriz. Hani ülkemiz için de şöyle bir klişe vardır. on yılda bir olan darbeler gibi. E, kesinlikle tekrar darbe olur demeyiz. Çünkü bir öncekinde evet Mayıs-Haziran dönemine denk gelen o Jüpiter-Satürn kareleri iki bin on beşte evet darbeye sebep olmuştur diyebiliriz. Temmuz'da maalesef elim bir darbe girişimi yaşadık, bir kalkışma yaşadık ülkece. Çünkü yengeci çok ilgilendiren, yükselen yengeç olarak ülkemizi çok ilgilendiren bir konuydu. Şimdiki o şekilde değil ve yükselenleri farklı. Dolayısıyla aynı şeyi bir daha mı yaşarız diye çok kaygılanmayız ama başka başka burçları tutacağı için o videomu takip etmenizi, dolayısıyla beni takip etmenizi öneririm. Bu kanalı takip alırsanız uzun vadeli ve güzel detaylar vereceğim, tek tek tarihler ve ayrıntılar vereceğim bir video dizisi başlatıyorum. Ayrıca üç ayrı dekanda hazırlıyorum. Bütün sizlere özel burçların yorumlarını otuz altı ayrı yorum hazırlamış oluyorum. on iki burç değil. Dolayısıyla takip ederseniz çok memnun olurum. Haritalar üzerinden inceleyerek başlayalım. Sevgili Terazi Burcu, Güneş'in yirmi iki Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda olduğunu, dolayısıyla yirmi iki Ağustos'tan sonra da Başak Burcu'nda olduğunu, Merkür'ün de dolayısıyla bu civarda olduğunu biliyoruz. Ve Ağustos boyunca bir Merkür Retrosu deneyimleyeceğiz. Bu yılın üçüncü Merkür Retrosu başlıyor. beş Ağustos'ta dört derece Başak'tan Derece eksiltmeye başlıyor ve Aslan Burcu'nun e, yine yirmi bir derecesine kadar da gerileyecek. yirmi sekiz Ağustos'ta tamamlanıyor ve yirmi dokuz Ağustos'tan itibaren de artık bu retro tamamlandı demiş olacağız. Ve Venüs'te üç ayrı burçta göreceğiz bu ay. Önce Aslan Burcu'nda, daha sonra beş Ağustos'tan itibaren Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak. beş Ağustos sabah beşten yirmi dokuz Ağustos'a kadar Venüs Başak Burcu'nda kalacak. yirmi dokuz Ağustos'tan sonra da artık sizin yükseleninize yöneticiniz geliyor. on altı yirmi üçten itibaren. Demek ki Ağustos'un son iki gününde Venüs sizin yükseleninizde, sizin burcunuzda. Mars elbette çok önemli. Mars on dokuz Temmuz'dan itibaren İkizler Burcu'na geçiş yaptı. Ben de bunu bütün burç yorumlarımda söyledim. Instagram hesabımda duyurdum. Web sitemde detaylı bir yazı yazdım. Mars'ın on dokuz Temmuz'dan itibaren bu ikizler geçişi ve ikizlerin etkileri her birimize, bütün terazilere etkileri detaylı bir şekilde sizin için hazırladım ve tamamen bu Ağustos ayında İkizler Burcu'nda, dört Eylül'den itibaren de Mars artık Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. dört Ağustos'ta bir yeni ay deneyimleyeceğiz. on iki derece otuz dört dakika Aslan Burcu'nda Ay ile Güneş kavuşuyor. Aynı şekilde on dokuz Ağustos'ta da bir dolunay deneyimleyeceğiz. Bu da yirmi yedi derecede Ay e, Kova Burcu'nda ve Güneş de yirmi yedi derece Aslan Burcu'nda olacak. Ve terazi için bazı başka detaylar da vereceğiz. Ağustos ayı boyunca yapacağınız yolculukların biraz yorucu olacağını, uzak noktalardan gelecek gidecek misafirler ağırlayabileceğinizi, ailevi konularınızın çok hareketli olduğunu görüyoruz ve uzak noktalara sizin gitme ihtiyacınızı da görüyoruz. Mutlaka bu Merkür Retrosu'nu dikkate alıyorsunuzdur. Çünkü belki de bazı yarım kalmış konular, konu başlıkları tam da bu ay konuşulacak, detaylandırılacak diye düşünebiliriz. Bunun bir sebebi Merkür Retrosu geçmişte olan bazı hesaplaşmaların yeniden masaya yatırılması anlamına gelir. Biraz da etrafınızdaki kişilere karşı ikili diyaloglarınızda ya da aileyle olan ilişkilerinizde haddini bildirecek gibi konuşmalarınız, biraz böyle boyunun ölçüsünü <laughs> vermek gibi, hani ne derler, ağzının payını vermek gibi konuşmalarınız olabilir. Burada izole olmak evet çok doğru değil, içe kapanmanız doğru değil ama tepkisel davranmak yerine sizin biraz sakin kalmaya gayret etmeniz gerekiyor. Kendinizi biraz geliştirme dönemindesiniz. Temmuz'da başladı bu ve Ağustos ve Eylül'de de bu kendinizi geliştirme döneminde olduğunuzu tekrar altını çizebilirim. Ve bunun hemen yirmi dokuz otuz Ağustos'tan itibaren de karlılığını, parasını veya işte kazançlarını göreceksiniz. Yani özellikle Ağustos'un son haftasında gayet güzel bir geliriniz olur. üç ayrı dekan için de bu geçerli. Biraz kendinizi geliştirmeniz, biraz da sözlerinize dikkat etmeniz çok çok doğru olur. Sevgili birinci dekan terazi burcu. Birinci dekan ne demek? Bunu ayrıntılandırarak başlayalım. Yükselenim terazi diyorsanız sıfır ile on derece arasında yükseleniniz varsa ya da yirmi üç Eylül iki Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise birinci dekan terazisinizdir.
Birinci dekan terazi için on dokuz Temmuz'la beş Ağustos arası gayet önemli bir dönem. Mars'ın güzel bir üçgeni var sizin bu birinci dekana. Çok iyi dengeli bir psikoloji söylüyor aslında. Ve o yüzden de karşıya böyle çatır çatır cevap verdim dediğiniz bir dönemde hiç değilsiniz. Böyle olmamanız gerekiyor. Ve aynı zamanda siz doğrudan veyahut da inisiyatif aldığınız konularda da çok kendinden emin hareket edebilirsiniz. Bunun için gerekli olan özgüven var. Aynı zamanda karizma var, çekicilik var. Yani size bu rol verilebilir evet, ama bir yandan da hiç kimsenin hakkını yememeye gayret etmek gibi de bir hassasiyetiniz olmalı gözüküyor. Ve hem eğitim konuları hem seyahat konuları, bazı konularda fırsatların engellenmesi, birilerinin sizin fırsatınıza veya sizin çıkarlarınıza göz dikmesi gibi konular ve Ağustos sonunda Venüs'ün de terazi burcuna geçişiyle birlikte hem kendinize hem görüntünüze daha dikkat ettiğiniz bir dönemi gösteriyor. Ama on dokuz Temmuz beş Ağustos arasında da Mars'ın bu kuvvetini, kudretini iyi değerlendirmeniz şart. Sosyal hayatınız için, ekstra bir böyle görüşmeler için, hiç şu anda gündeminizde yoksa bile bunu dinliyorken bir iş görüşmesi için bile kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bir iş görüşmesi, bir ortaklık görüşmesi bu Ağustos'un içinde yapılabilir. Mars'ın üçgen açısıyla başlıyorsak bütün aya da bu sirayet edebilir. yirmi bir Temmuz'dan itibaren iki Ağustos'a kadar da Güneş sizin dekanınıza güzel bir üçgen yapıyor. Bu da hayattan keyif almak anlamına gelir. Özgüven, canlılık, coşku, bunların hepsi yerinde, vaktinde, zamanında sizinle birlikte. Bu çünkü inisiyatif almak demek, fark yaratmak demek, bulunduğunuz ortamda size söz verilmesi anlamına geliyor ve yirmi bir Temmuz iki Ağustos arasında aynı zamanda Güneş ile Mars arasında da kendi aralarında bir güzel açı var. İşte bu güzel açıların hepsi birden güç ve cesaret demek. Fiziki anlamda da bir atakta olabileceğiniz bir dönemde hani herkesin gündemine dahil olmak, düğünlere gitmek, nişanlara gitmek gibi ya da insanları etrafınızda toplayabilirsiniz anlamına geliyor. Ve dört Ağustos civarı özgüven ve içsel denge var. Çokça dört Ağustos'un altını çizdik. Ve beş Ağustos'la yirmi sekiz Ağustos arasında Merkür Retro, seyahatler, iletişim problemleri, birbirini yanlış anlamalar olabilir. Ya da geçmişte yaşadığımız bir böyle deneyim, bir tanıştığımız biri yeniden karşımıza aynı haliyle çıkabilir. Ve burada biraz alıcı gözle dostluğu, arkadaşlığı, birlikteliği şöyle bir yeniden altını çizecek şekilde değerlendirmekte fayda var. yirmi sekiz Ağustos'la da yedi Eylül arasında sizin dekanınızdan Venüs gelip geçecek.
Bu mutlaka aşkla, sevgiyle ilgili bir konu. Venüs sevgiyi, barışı, uyumu, nezaketi getirir. Aynı zamanda eğlenceyi, tatili getirir. Ama burada sizin için en önemli olan konu, bir buçuk yıldan sonra ilk defa Terazi burcuna bu şekilde geldiği için artan bir çekicilik, güzellik ve popülarite. Dolayısıyla biriyle flört etmek ve biriyle nasıl diyelim ikili diyalogları böyle flört aşamasına kadar getirmek için de güzel bir dönem. Bu arada tabii ki Venüs altınla ve parayla çok ilgili. Altın ve para konusunda bir beklentiniz, bir artış, bir kazançlı bir iş ya da bir e, kar payı almak, maaşa zam almak gibi bir hedefiniz varsa yirmi sekiz Ağustos yedi Eylül arasında ya haberi gelir ya o paranın kendisi gelir. Şimdi Plüton, Plüton herkese güç veyahut da zorluklar, güçlükler veren bir gezegen. Açıları güzelken çok büyük bir güç verir. Açıları kötüyken de maalesef e, sertlikler, katılıklar veya güçlük çıkartır. Plüton sizin dekanınıza üçgen açıda ne zamana kadar hem de önümüzdeki altı yıl. Bu güzel açı, bu destekli açı yeni başladı. Ocak iki bin yirmi dörtte başladı. Plüton bu ilk dekan terazilere böyle resmen ruhunu hayatın içinde bir şükürle, bir büyük güçle, hem fiziki hem manevi güçle ödüllendiriyor. Bu da Ocak iki bin yirmi dört ile Aralık iki bin otuz arasında tam altı altı buçuk yıl belki önemli başarılar elde etmek için çok önemli bir zamana işaret ediyor. Gökyüzünde ise bugünlerde Venüs ile Plüton'un kendi aralarında üçgen açısı var. yirmi yedi Ağustos otuz bir Ağustos arasında. Bu da aşkla ilgili bir konuda çok istekli, çok tutkulu ve hani duygularından emin olduğunuz, kendi duygularınızdan, karşınızdakilerin duygusundan emin olduğunuz bir dönemi gösteriyor. Çok büyük bir isteklilik, çok büyük bir dinamik bir durum var demektir. Taleple gidebilirsiniz, evlilik teklifiyle gidebilirsiniz. Her durumda ılımlı bakılabilir teklifinize sevgili birinci dekan terazi burcu. Gelelim ikinci dekan terazi burcuna. Eğer ki üç Ekim on iki Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise ikinci dekan terazisinizdir. Aynı zamanda on derece ile yirmi derece arasında yükselen burcum terazi diyorsanız ikinci dekansınızdır. Ağustos özellikle sizin için son derece önemli bir ay. Sevgili ikinci dekan teraziler, beş Temmuz'da başlayan, yani altı Temmuz yeni ayıyla başladı. beş Temmuz'da etkisi başladı. dört Ağustos yeni ayına kadar süren şöyle az biraz gergin bir durumunuz, asıl hedefinize odaklanma yolunda diğer türlü de dikkatinizin çok dağılacağı bir dönemi gösteren bir ay içindeyiz. Yani siz bu videoyu yirmi beş yirmi altı Temmuz'da izleyeceksiniz ve biz dört Ağustos'a kadar az biraz dikkatimiz dağınık olabilir ama asıl hedefim, asıl E, varış noktam şudur diyeceğiniz konuda mecburiyetleriniz de odur. O yüzden de siz tek bir hedefe çok kafanızı dağıtmadan ilerlemeniz gerekiyor. Diğer türlü ne olur? Yenilgi olabilir, hayal kırıklığı olabilir. Az biraz sabredin. Üstelik riskli işler yapıyorsanız da biraz dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü Jüpiter-Satürn karesi de var e, yılın içinde. E, bu da önemli, orta dekanı ilgilendiriyor ve sizi onunla ilgili de detay vereceğim. Ve çok nefis bir dönemden bahsedeyim. otuz bir Temmuz'da on üç Ağustos arası Güneş çok güzel bir üçgen açıyla, sekstil altmışlık altmış derecelik üçgen açıyla size böyle hayattan keyif vermek üzere veya iddialı hedefler koysanız bile ortaya bununla ilgili coşku, canlılık ve direnç vermeye doğru geliyor. Güneş sizin dekanınıza sekstil açı yapacak. altmışlık açı irade gücünüzü artıracak. İnisiyatif alabileceğiniz işlerde hemen para gelişi ya da hemen sonuç alabilmeniz, onay alabilmeniz mümkün. Burada kendini tanıtmak, anlatmak, sunum yapmak veya bir iş görüşmesi yapmak, bir satış yapmak, ilişkilere başlamak, başarıya giden engelleri ortadan kaldırmak, kendinizin hani odağını tam odaklı hale getirebilmek otuz bir Temmuz on üç Ağustos arasında çok çok iyi bir aşamada ve iki ile yirmi bir Ağustos arası da Mars'ın da desteğini alıyorsunuz. Burada yüz yirmilik bir açıyla terazinin bu ikinci dekanını görüyor bu Mars. Güneşi terazi olanlar, ikinci dekanda olanlar da bu Mars'tan çok güzel etki alır haliyle. Dengeli bir enerji, hedef odaklı bir enerji, motivasyon, inisiyatif almak, koşarak gitmek işe, koşarak dönmek eve, ekstra bir karizma, insan ilişkilerinde başarı, aşk hayatınızda, sosyal hayatınızda çok takdir edilme, bunların hepsi bu Mars'la ilgili. Ve dört Ağustos'ta başlayıp da üç Eylül'e kadar süren iki ayrı yeni ayın güzel üçgen açısı var size. Gücünüzü, etkinizi artıran bir detay bu detaylar. Kendinizi tanıtmanız, sunum yapmanız ve hedeflere ulaşmanız da son derece, e, faydalı. Ve herhangi bir problemi çözmek için de siz, e, herhangi bir direnç görmeyeceksiniz demektir bu dört Ağustos üç Eylül arasında. Demek ki bakın Ağustos sizin için gayet güzel bir dönem. Ve beş Temmuz'da başlayıp da yirmi dört Eylül'e kadar süren Jüpiter'in desteğini ve bolluk ve bereketle ilgili, refahla ilgili güzel yüz yirmilik Jüpiter açısını görüyorsunuz. Bu sizi huzurlu, mutlu, iyimser, coşkulu yapıyor ve özgüvenli yapıyor. Burası daha da güvenli, daha da maceracı, belki de yeni projeler ve boyunuzu aşan işler bile olsa destek veren bir açı ilişkilerinize ve uzun mesafeli ilişkilerinize bile ve seyahatlere bile çok umutla bakabilirsiniz. Yani Jüpiter hem uzak mesafe ilişkileri hem uzak mesafelere gidiş gelişinizi ve seyahatlerinizi destekliyor. Hem de Merkür Retro olmasına rağmen destekliyor. Bakınız, uçuşum var Amerika'ya on dört saat diye bana soruyorsunuz mesela. Ve Jüpiter üçgeni varken sizin dekanınıza, orada Merkür çok sizi yıpratmaz.
Çünkü bunların birbirine üstünlüğü var bu gezegenlerin. Ve burada kişisel gelişim ve maneviyat konusunda da Jüpiter'in yirmi dört Eylül'e kadar kendinizden çok emin olacağınız ve karşınızdakilere de güven vereceğiniz bir dönemi gösteriyor. Güneş ile Jüpiter kendi aralarında da güzel bir açı yapacak. dört ile dokuz Ağustos arası beş gün. Bu da iyimserlik, iyi şans, mutluluk, huzur veriyor. Hani şöyle umut ediyorum ki tam da bu Jüpiter'in Güneş'le üçgeni esnasında şu hayvan hakları ile ilgili güzel yasalar bekliyorken hayvan itlafı ve kedi köpeklerimizi belki de sokaklara bırakılmış, terk edilmiş o cici bici masum hayvanları katletmekten belki de vazgeçerler diye düşünüyorum. dört dokuz Ağustos arasına kadar bu görüşmeler sürerse ve tepkiler sürerse ben caymalarını umut ediyorum bu Güneşle Jüpiter altmışlık açısında. Seyahatleriniz ve iş konusu, hatta yasal konular ve boşanma işlemleri ya da tazminat işlemlerinde de ikinci dekan teraziler oldukça büyük faydalar alıyor. dokuz ile on dokuz Ağustos arası gökyüzünde Mars'la Jüpiter kavuşacak. on dördünde kavuşuyor tam. dokuz on dokuz Ağustos arasını etkiler. Bu da ekstra bir enerji, inisiyatif almak ve cesaret anlamına geliyor. Çok önemli başarılar için özgüven anlamına geliyor. Gücünüz var ve içgüdüleriniz de çok yerinde, sağduyunuz çok yerinde. Uyum sağlarken de biraz rekabetçi, biraz da iddialı olabilirsiniz. Burada aşk hayatınızda da yine bir hareketlilik gözlemleriz dokuz on dokuz arasında. Ya ben ona baktım, o bana bakmadı ya da tam tersi diyebilirsiniz. Ama ben daha pozitif senaryoları ve güzel kalıcı bir aşkı bu Merkür Retrosu'nda kurgulayabileceğinizi düşünüyorum. Gökyüzünde Mars'la Jüpiter kavuşmuşken ve bunlardan Jüpiter'in de size çok güzel bir açısı varken o aşk kalıcı olur. Ve üçüncü dekan terazi burcu, eğer on üç ile yirmi iki Ekim tarihleri arasında doğdunuz ise ya da yükselenim terazi diyorsanız ve yirmi ile otuz derece arasında yükselen teraziyseniz üçüncü dekan terazisinizdir. İşte bu Ağustos ayı sizin için de son derece önemli. Sevgili üçüncü dekan terazi burcu için çok olumlu şeyler söyleyeceğim. Bazı sıkıntılarınız olabilir. Bunlar maddi kaynaklı, para kaynaklı olabilir. Fakat bu maddiyat kaynaklı konuların hızla ilerlediğini gözlemleyeceğiz sizin için. Bu Ağustos ayı boyunca. Yani çoktandır beklediğim para gelir mi? Evet, gelir. on beş Temmuz'dan yirmi yedi Temmuz'a kadar Merkür gerilemesinden önceki dönemde asıl planlarınıza odaklanabildiniz ise, hadi bunu yirmi beş Temmuz'da izliyorsanız da iki gün, üç gün daha kendi planlarınız doğrultusunda bir konuşma, görüşme başlatabilirsiniz. Ve on beş Temmuz yirmi yedi Temmuz arasında bu geçişi Merkür'ün sizin dekanınıza yaptığı çok güzel açıyı bir kere daha on beş yirmi yedi Temmuz arasında deneyimlemiş olacaksınız. Ve on üç Ağustos'tan sonra da bunun bir tekrarı, Merkür'ün sizin dekanınıza çok güzel bir yüz yirmilik, özür dilerim altmış derecelik açısını göreceksiniz.
Önce Başak'ta geriliyor, sonra Aslan Burcu'nun son derecelerine geliyor. Sonra tekrar Aslan'da doğrusal hareketine geçiyor ve ne zamana kadar? Sizin için dokuz Eylül'e kadar bu sekstil açı devam edecek. Şimdi bu uzlaşma, işbirliği ve birinin size vereceği bir destekle ilişkileri daha uyumlu, daha dostça hale getirebileceğinizi ve ortaklıklar kurabileceğinizi ya da bazı konularda hemfikir olabileceğiniz dostlarınız olduğunu, ev içinde de uyumlu hale, barış içinde ve uyumlu hale ilişkileri taşıyabileceğinizi bize düşündürüyor. Bakınız birinci ve ikinci dekandan farkınız bu. Onlar yıpranırken sizler gayet güzel destek için, güzel destekler alabilmek için hem de maddi hem de manevi, çünkü Merkür ticaretle de ilgilidir. Bütün bu doğrultuda faydalar toplayacaksınız. Tarihleri tekrarlayalım. Bunun ilki yirmi yedi hatta yirmi sekiz Temmuz'a kadar destekle sizin etrafınızda birileri sizinle güzel diyaloglar kurmak istiyor anlamına gelir ve ikili ilişkileri ilerletebilirsiniz. on üç Ağustos'ta dokuz Eylül arasında da bu güzel fırsat yeniden var. Hem fikirleriniz için destek var, hem iyilikler istemek için, bir kredi alabilmek için, girişimcilik faaliyetleri için de çok güzel bir dönem. Ve bu kadar bakınız Ağustos'ta Merkür Retro, Jüpiter Satürn karesi var. Buna rağmen güzel şeyler söylüyorum sizin için. dört Ağustos'a kadar biraz ilişkiler kaynayabilir, biraz sıkıntılarını ifade etmeye gelenler olabilir. Hani partner gibi, sevgili gibi, aile üyelerinden biri, evladınız, çocuğunuz gibi ruh haline karşı sizin biraz duyarlı olmanız gereken birileri gelebilir. Yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçü biraz tehlikeliydi. Neyse bunlar geride kaldı. dört Ağustos'a kadar da nefesimizi tutuyoruz. Üçüncü dekan olarak ne oldu? Oğlak Burcu'nun son derecelerinde bir dolunay deneyimledik ve yirmi bir Temmuz'dan itibaren de bunun etkisi çok da toksik yaşanabilir bir iki gün. Ve burada biraz alttan alarak konuşsanız çok çok önemli bir diyalog yaşayabilirsiniz. Eğer alttan almayacak olursanız da haklıyken durumlar sizi haksız duruma düşürebilir. Çok istekli, gayretli olmalısınız ve konuşurken de kimsenin hakkını yememeye gayret etmeniz lazım gibi görünüyor. Bazı sıkıntılar, bazı konuşmalar, hatta arkanızdan konuşulmuş bazı detaylar dört Ağustos'a kadar kulağınıza gelebilir. Ve on bir Ağustos'la yirmi üç Ağustos arasında da Güneş'in sizin dekanınıza süper harika bir altmışlık açısı var. Hayattan keyif almak anlamına geliyor. Canlılık ve coşku veriyor. Güven veriyor. İrade gücünüzü, inisiyatifinizi, inisiyatif alma yeteneğinizi üstleriniz görecek demektir. Biraz bu müdürün, amirin takdiri gibidir. Güneş orada amir, yönetici.
O kişiye kendini anlatmak, tanıtmak, yaşı büyük bir hayat arkadaşınız, sevgiliniz varsa da yine kendinizi iyi ifade etmek, yeni ilişkilere başlamak veyahut da başarılı olmak istediğiniz herhangi bir konuda önünüzdeki engelleri kaldırmak için çok iyi bir dönem on bir yirmi üç Ağustos arası. on üç Ağustos'la dokuz Eylül arası Merkür'ün sizin dekanınıza yaptığı bir altmışlık açı var. Uzlaşma, işbirliği, ilişkileri daha uyumlu hale getirmek, dostça konuşmalar, düşüncelerinizi açık açık ifade edebilmek. Bakın Merkür'ün dekanınıza yaptığı bu açı sizi gerçekten ilişkilerde daha iyi bir seviyeye on üç Ağustos'tan sonra götürebilir. Yine bu Merkür Retrosu'ndaki ilişkiler konusu geçmişten gelen bir ilişkiye de işaret ediyor. Yani benim ilişkim geçmişte kaldı, kalbim boş diyorsanız belki onu şöyle bir yeniden dinlemenizde fayda var, kapınızı çalarsa. Ve on yedi Ağustos'la yirmi Ağustos arasında Merkür'le Güneş kavuşumu var. Bu da zihinde rahatlama, gevşeme, tatil anlamına geliyor. Konsantrasyonunuz çok güzel dinlenmiş, hafızanız, yaratıcılık özelliğiniz çok güzel anlamına geliyor. Her ne kadar Merkür retroysa da Güneş'le Merkür'ün böyle bir kavuşumu, çok hızlı bir kavuşum, biri retro, biri düz, artırılmış konsantrasyon demek, yaratıcılık demek. Kafamda sadece şöyle bir proje var derken bir de bakmış o projenin kitabını yazmışsınız gibi. Hani böyle egzajere edeyim ki kafanızda kalsın, aklınızda kalsın. Ve on sekiz Ağustos'tan sonra iki Eylül'e kadar Dolunay etkisinde olacağız. Dolunay on dokuz Ağustos'ta ve Kova'da özgüven yükleyecek size. iki üç Ağustos'a kadar da çok samimi ilişkiler kurabileceksiniz anlamına geliyor. Bir plan yapmakla ilgili çok özel günlerimiz var. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Ağustos plan yapma günleri. Çünkü hem zihinsel olarak çok keskin, çok kararlı olacaksınız. Hem çok olumlu, gayretli tutum davranışlarınız var. Başkaları bunu takdir edecek. Hem de özgüveniniz gerçekten iyi. Yakın ilişkiler ve biraz da böyle samimi ilişkiler konusunda sizden çok büyük bir faydalanma söz konusu olabilir. Ve biraz da ekip işleri yapacaksanız da ekibin her birine biraz emin olmanız şart. Kavgacı biri var mı yok mu diye şöyle bir bakmanız gerekir. Böylelikle Terazi Burcu yorumlarını tamamlamış bulunuyoruz. Doğum haritanızın analizi için bizlere her daim başvurabilirsiniz. Dönemsel olarak şu dönem kaygılarım var diyorsanız da yine aslında psikoterapi yapmış oluyoruz galiba biraz. Şu dönemi sizin için detaylandırabiliyoruz. Merkür Retro önümüzde bir Aralık ayında hem bir Yay burcunda Merkür Retrosu var. Yurt dışı gündemleri olan teraziler bu durumda e, bizlere başvuracak. Şimdiden de tabii ki başvurabilirsiniz. Aynı zamana denk gelecek şekilde önümüzdeki Aralık ve Ocak ayında da bir Mars Retrosu deneyimleyeceğiz. İki ay öncesine kadar da bu Mars Retrosu'nun gölgeli dönemi, iki ay sonrasına kadar da yine etkilerini tamir edeceğimiz, onaracağımız bir gölgeli döneri dönemi bulunmakta. Dolayısıyla altı ay sürecek bir Aslan Burcu'nda yengeçe kadar gerileyecek bir Mars retrosu deneyimleyeceğiz. Sevgili teraziler, doğum haritanızın analizi içinde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gelecek öngörüleri içinde bizlere ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz videolarımızın altında, hepimizin var, sadece ben değil, bütün astrolog arkadaşlarım. Görüşmek üzere, keyifli bir Ağustos ayı diliyorum inşallah. Hoşçakalın.